Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, ben şu an yeni uyandım ve hayatı sorguluyorum. Hayatımda ne gibi bir değişiklikler yapsam içim rahat eder diye düşünüyorum. <sighs> Çok zor zamanlardan geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Dibim gelmiş. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ecrin. Buraya mı bakmam gerekiyor? Bak hep karıştırıyorum bunu. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İstek videolar e, ana sayfaya da geliyor. Katıla da geliyor yavaş yavaş. Bu aralar ben çok zor bir şartlardan, durumlardan geçiyorum. Bunu anlayışla karşılamanızı e, ne diyorum? Anlayışla karşılamanızı istiyorum. Cümleyi kuramadım, düşünün. E, toparlanmaya çalışıyorum yavaş yavaş ve şöyle katıla video gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hatta bilmiyorum bunu ne zaman izliyorsunuz. Gelmiş olabilir katıla video. Ve daha da sık gelecek oraya da videolar arkadaşlar. Şimdi katılın şöyle bir özelliği var. Ee, çok soran olmuş. Ee, bazı soranlar olmuş. Ee, katıla gelen içerikleri istek içerik olarak çekiyoruz. Buraya da ana sayfaya da hem istek içerik olarak çekiyoruz. Hem de e, kendi ürettiğimiz şeyleri de çekmek istediklerimizi de çekiyoruz. Bugün ne yapacağım ben? Bizim şurada gördüğünüz şu bantlarla tutturmuş olduğumuz led. Ee, şurada şey var arkadaşlar. Şuraya taktığımız fiş gibi bir şey var ya. O fiş arkadaşlar ucu biraz şey oldu diye annem muhtemelen attı ya da atmadım diye ama bilmiyorum ne, ne oldu. Hiçbir şey de değil yani. Şu bir tane şey var ya, belki biliyorsunuzdur, kırk göbek atıyorsun da buluyor. Etem'de de olayı. Onu yaptım arkadaşlar. Düşünün, kırk göbek attım. Gelmedi, bulunmadı. Muhtemelen atıldı o. O yüzden bulunmadı diye düşünüyorum. Bugün işte yeni bir led siparişi verdik. Ona bakacağız. Belki onu takarız. Onun aparat uyuyorsa onu ayarlarız falan. Öyle. Ondan sonra video içinde video çekmeyi düşünüyorum ayrıyetten. Ee, başka video önerileriniz olursa lütfen yazın. Ee, challenge'lar, ondan sonra makyaj videoları, ondan sonra cezalı oyunlar. Bunların hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Bir de yakın zamanda yakın arkadaşımın nikahı var. Onu vloglamayı bilmiyorum. Belki vloglarım, belki vloglamam. Çünkü şöyle çok e, onlarda kalmayı düşünüyorum o gün. Ve rahat edebileceğimi sanmıyorum. Çünkü akrabaları falan olursa rahatsız olanlar olur arkadaşlar. Anlayışla karşılamak lazım. O yüzden e, böyle düğünü falan olacak. Bilmiyorum. Belki aniden bir video çekmek isterim. Çekerim kısa kısa. Öyle de olabilir. Öyle. Üman çalışıyor şu an işte. Böyle üç dakikalık bir sohbet ettik bakın sizle hemen. Bugün gün içerisinde bilmiyorum yaptığım şeyleri vloglayacağım. İşte ne yapıyorum ben evde, ne zıkkımlanıyorum onu göstereceğim size. E ben zaten koşu bandı almıştım. Ee, arkadaşımın nikahı yirmi yedi Mayıs'ta. Ben yirmi altı Mayıs'ta oraya gideceğim. Ve bugün Kaç Mayıs arkadaşlar? Bir saniye, siz de parmaklıyormuşum gibi oldu da. Bugün yedi Mayıs arkadaşlar. yedi Mayıs ve ben şu an güncel kilom yetmiş dört buçuk arkadaşlar. O zamana kadar düşebilirsem bir yetmişe falan ya da altmış sekize düşmeyi planlıyorum. Ee, elbise almayı düşünüyorum. Sade, güzel, siyah bir şey. Elbise almazsam e, çünkü kumaş pantolonları falan olmuyor. İnanın bana. Gerçekten olmuyor rezil bir şekilde. Ee, olmadı onların içine girmeye çalışacağım. Yani bilmiyorum, çok kararsızım ama kilo vermek istiyorum. Onun için çabalıyorum bu aralar. Bakalım ne yapacağız. Güncel olarak hayatımı, evet şu an tam yatak şey pozisyon. Şu an bu tam yataktan yeni kalkmış halim arkadaşlar. Böyleyim bakın yatakta. Saçım açıktı da ben topladım yani. Daha dağınık gözüküyordu biliyorsunuz. Ee, şimdi ben size şey göstereceğim. Bekleyin şurada. Şöyle bir led işte. Bir saniye. Bir de telefon da yerde yok. Düşünün. Onu bilgisayara atıyorum. Oradan tekrardan video falan çekiyorum. Telefon alacak param da yok. Delireceğim. Para biriktirmem lazım. Böyle bir led arkadaşlar. Bu arkadaki de böyle bir şeydi sanırsam ama o biraz daha kalın. Bu biraz daha kalitesi uyduruk bir şey. Ee, şu aparat işte. Şu bize yerleştirdiğimiz şey var ya. E, o ortadan kayboldu yani. Bunu deneyeceğim ona. Hiç sökmekle uğraşmayacağım. Çünkü silikonla yapıştırdım onu oraya ve bantladım. Ve silikon yok şu an evde. Bunun aparatını deneyeceğim ki bu inşallah bir şey olmaz. Bu L E D'de bir şey olursa da onu kullanırım diye düşünüyorum. Çok zeki bir insan olduğum için. Görüyorsunuz burada Icardi ve günlük metodumuz. Evren bana beni duyduğunu göster. yirmi dört saat içerisinde bana öyle bir hediye yolla ki senden geldiğini bileyim. Deneyin arkadaşlar. Çok güzel gelişmeler oluyor. Böyle arkadaşlar. Hmm, bakalım günümüz nasıl geçecek. Siz de aşağıdan kanala abone olup yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İstek videoları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan sosyal medya hesaplarından yazın. Sosyal medya hesaplarından yazdıklarınızı ben görüyorum arkadaşlar. Ee, şimdi hepsine cevap veremiyorum. Niye cevap veremiyorum? Çünkü mesela birkaç kişi cevap verdiğimde e, belirli saatler dışında yazdıkları için çok fazla cevap veremiyorum. Anlayışlı göstermenizi şey yapıyorum, istiyorum. Öyle bir diyor bak. Yine gitti ya cümle. Yani arkadaşlar öyle. Siz bana yazın. Ben zaten onları görüyorum. Videoları yazıyorum tek tek. Burada defter var. Onları yazıyorum. Burada not alıyorum. Hepsini tek tek çekmeye çalışıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Günümüz nasıl geçecek? Nasıl bir psikolojiye sahibiz? Bakacağız. Şimdi arkadaşlar kahvaltı falan yapacağım. Kahvaltımı yaptıktan sonra Ee, katıla video montajlayacağım. Dün video çektik çünkü. Ümmühan işten geldikten sonra. Katıl için onu montajlayıp onu atacağım. Ondan sonra zaten akşamüstü bunu vlog, bu şu anki çektiğim vlog e, montajlıyor olurum herhalde. Bugün yine video falan çekeceğiz. Arkadaşlarımız gelecekti ama gelirlerse ben kendim çekerim. Ümmühan çekmez. Onunki gelirse, benimki gelirse ona göre bir şeyler planlayacağız. Şu an kahvaltı yapacağım. Ee, videoyu montajlarken size ufak bir kesit gösteririm. Katıla e, gidip de katılmayanlar da katılmayı unutmasın arkadaşlar. Kısa gösterdiğim zaman da katıla yüklediğimiz içerikleri görebilirsiniz. Arkadaşlar ben koşu bandı aldığımı söylemiştim zaten. Bunu oturma odasının bir köşesine koydum. Şimdi şu an saat akşam yedi. Ee, bu akşam yediye kadar hiçbir bok yapmadım. Zaten depresyondayım. Onu atlatmak için ve kilo vermek için arkadaşımın nikahına kadar dedim bir koşayım. Saat şu an yedi. yedi buçuğa kadar koşmayı düşünüyorum. Ee, bilmiyorum o kadar uzun süre koşabilir miyim? Bakalım. Yani göreceğiz ne kadar koştuğumu. Bir de çok merak ediyorum gerçekten. Çabalarsam ne kadar zayıflayacağım, ne kadar kilo vereceğim onu düşünüyorum. Şu an başlatacağım. Ee, merak edenler olursa koşu bandının markasını, özelliklerini falan hızlandıracağım şimdi. Hepsini söylerim. Şöyle bir kumandası var zaten. Şöyle gösteriyorum. Zaten benim fazlalık olarak e, göbeğim var. Yani bacaklarım falan o kadar olduğunu düşünmüyorum kendim. E, fazlalık olarak göbeğimden şikayetçiyim. Şu an yetmiş dört buçuk kiloyum. İşte arkadaşımın nikahına kadar yetmiş ya da altmış sekiz falan olursam gerçekten süper olur. Güvendiğim tek şey azmim ve <laughs> şeye güveniyorum. Altındaki termal tight'a güveniyorum. O e, kaloriyi daha fazla yakmamı sağlıyor. Bakalım. Bakacağız. Ne olacak? Arkadaşlar ben yarım saat değil kırk dakika yürüdüm. Dakika. Yalnız şu tere, şu halime çok fenayım gerçekten. Tam yüz beş kalori yaktım şu an. Acayip yoruldum yani. Ay başım çok acayip dönüyor şu an. Şu tere bakın nasıl terledim. Görüyor musunuz ne oldum? İnanamıyorum şu an. İlk başta zorlandım. İlk on dakika falan. Çünkü uzun zamandır koşmuyorum üstünde. Sonra alıştım.
Bayılacağım galiba Ferah. Şimdi bir duş falan alacağım. Ondan sonra saç bakım rutini falan yaparız. Bilmiyorum, bakacağım duruma göre. Çok yoruldum. Başaracağız. Şimdi arkadaşlar duş falan aldım. Üstümü falan değiştirdim. Bakın yıkandıktan sonra dip boyam geldiği için birazcık koyu duruyor buraları falan. Şimdi işte saçımı falan bakımını nasıl yaptığımı göstereceğim size. Hangi ürünleri kullandığımı. Bu aralar birkaç tane ürün kullanıyorum. Ama ben aynı ürünleri, yani bir beş altı tane ürünü, saçıma bakın şöyle durayım. beş altı tane ürünü tutup da saçıma sürmüyorum. Çünkü tek tek kullanıyorum ki hangisinin işe yaradığını bileyim diye. Şimdi onları göstereceğim size. Arkadaşlar birazcık karanlık ama idare edeceğiz. Bu Avon'un arkadaşlar bakım yağı. Ben bunun fotoğrafını size şuraya bir yere koyarım. Bundan ne kadar böyle bir, böyle bir iki tane yetiyor zaten bu kadar. Bu yağ olduğu için arkadaşlar çok yağ özü, gerçekten yağ özü bir krem olduğu için bakım serumu, daha doğrusu bakım yağı. Bunu böyle böyle yapıyorum bakın. Acayip güzel kokuyor. Saçlarım diplerine değil. Şuradan, saçım zaten uzun bakın, buradan aşağıya doğru böyle saçlar böyle şort şort değil de böyle yavaş yavaş böyle özellikle uçlarına sürüyorum. Bunu yaptıktan sonra saçınızı kurutmayın. Öyle yapmayın. Ben öyle yapmıyorum. Çünkü bence yanar. Çünkü yağ yani bu sonuçta. Isıyla temas ettiği zaman yanar. Bir de zaten bunun kanıtlanmış örnekleri var arkadaşlar. Yani bir kağıda dökün bunu. Şöyle birazcık ısı tutun ya da maşaya tutun böyle. Rengi değişiyor hemen. O yüzden ya, ya kuruyken atıyorum fön çektiniz. Kuruduktan sonra fön çektiniz. Fönden sonra yapabilirsiniz. Ya da böyle ıslakken yapabilirsiniz. Böyle. Sonra ben kalan yağları saçımın ense tarafına şöyle şöyle yapıyorum. Benim buralarımdaki saçlarım seyrekleşti. Nedenini anlamadım ama varsa bir tavsiyeniz uygularım diye düşünüyorum. Bu birkaç tane otu kaynatıp da kullanma işini falan yaptım ama çok az işe yaradı. Ben çok çabuk sıkılan bir şey, yani çok çabuk sıkılırım her şeyden arkadaşlar. Aynı şeyi böyle deneyip durmayı sevmiyorum. O yüzden değişik şeyler denemek istiyorum sürekli. Aynı şeyi de yapmıyorum. O yüzden böyle işte. Bir de şey var. Bu neydi bu? Karanfil ve bir tane ot vardı. Adını unuttum. Hatırlarsam montaj yaparken şuraya bir yere yazarım ikisini. Ee, o ikisini ka- kaynamış suya çay demler gibi demliyorsunuz. Ondan sonra onu şişeye katıyorsun. Böyle fıs fıslı şişe var. Ondan da sıkıyorum mesela buralara falan. Şimdi onu yapacağım bir de. Ee, neden o doğal, bu böyle bir şey? Ben böyle hazır olan yağlardan hepsini karıştırarak kullanmıyorum. Dediğim gibi işe yaramaz, yıpratır bence. Benim fikrim o.
Bu arada hatırladım biberiye. Karanfil ve biberiye arkadaşlar. dört adet arkadaşlar. dört adet e, karanfil. E, şu kadar falan böyle biberiye kurusu da olabilir. Yaprağı da olabilir, böyle otu da olabilir. Onu kurumuş da olabilir biberiye. Taze de olabilir. Onu arkadaşlar kaynamış suyun içine mesela bu kadar su. üç su bardağı suyun içine dört adet karanfil şu kadar tutan biberiyeyi döktüm. Bekledi böyle bir yirmi dakika yirmi beş dakika falan. Sonra bu rengi alıyor zaten. Böyle. Kokusu fena değil. Ben bunu e, özelliği bunun arkadaşlar e, bebek saçları güçlendirmek, gözenekleri açmak ve saçları çıkartmak, çoğaltmak. O yüzden ben bunu diplerine uyguluyorum. Bu aralar işte dediğim gibi buralara uyguluyorum bunu. Yağlandırma gibi bir şey yapmıyor arkadaşlar. O yüzden rahatlıkla banyodan sonra, duştan sonra kullanabilirsiniz. Sabahları bir de bunu arkadaşlar sürekli yapmayacaksınız. Şimdi ben lazerde yaparım, o yüzden alnıma gelmesi istemiyorum. Yani yüzüme birkaç defa dikkat etmedim. Lazerde bitmişti tüylerim yarısı. Bunun sayesinde böyle ayva tüy derler ya, öyle çıkmaya başladı. Gerçekten işe yarıyor bu arada. Bunu böyle arkaya doğru böyle sıkıyorum. Böyle diplerine. Şuralara özen gösteriyorum. Gelme burnuma, burnuma gelme. Böyle. Böyle yapıyorum ki buralara, buralardaki saçlarım çıksın. Şöyle sıkayım, görün siz. Buralarda saçlarım çıkmasını istiyorum gerçekten. Bir de saçlarım yandı arkadaşlar. Yani ben üç senedir dört senedir kızılım. Kızıl kullanıyorum. O yüzden saçım yıprandı gerçekten. Yani yine bile iyi dayandı. Gurur duyuyorum saçımla. Çok seviyorum. Saç da bir canlıdır. Konuşmak gerekir arkadaşlar. Ki ben konuşurum saçımla. Çok severim saçımı. Böyle işte buralara. Sonra birazcık şuralarda saçlarım az. Arka taraflarda azaldı. Oralara birazcık böyle böyle. Buraları böyle böyle. Tamam. Yetmezse hemen kapağını açıyorum, döküyorum. Öyle falan yapıyorum arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Böyle arkadaşlar. Ha bir de sizinle şey deneyeceğiz arkadaşlar. Bir saniye onu hatırladım bakın. Hmm. Sizinle şey yapacaktık. Bu yeni aldığım led vardı ya. Onu deneyecektik ya sizle. Hatırlatmadınız da. Şimdi böyle bir led aldım. Trendyol'dan aldım bunu arkadaşlar. Reklam değil bu arada. Ee, reklam vermek isteyen olursa arkadaşlar reklamları açıyoruz lütfen. Bunu buradan açacağım herhalde. Bizim led bozuk değil. Anlattığım gibi sabahta. Onun aparatı kayboldu. O yüzden ben bunu ledini kullanmayacağım. Sadece aparatını kullanacağım. İçinden böyle öğretici bir kağıt çıkıyor zaten. Bu da renkli.
Böyle. Yapışkanlı bu arada led. Bu aparatı ayrı. Bu aparatı ayrı bağlama şeyi. Şunun aynısı işte arkadaşlar. Şunun. Bu. Bizde kaybolan, ha, şu da kumandası. Bizim kumandamız da var. Şu. Bu da aparatı. Şimdi bunu deneyeceğim. Bunlar çok uyduruk oluyor. Bunu ben yarın siyah koli bandıyla böyle bir geçmem lazım. Şurası koptu işte arkadaşlar onun. Onun sesini kıs. Kısar mısın sesini? Şurası koptu işte arkadaşlar. Yani bunu da güçlendirmek lazım. Bunlar biraz uyduruk arkadaşlar yani. Bildiğiniz gibi. O yüzden. Şimdi ben bunun kumandasını, kendisini ve şu aparatın içine koyuyorum gene. Bunu da gene koyayım içine. Böyle dursun bunlar. Zaten arkadaşlar bunlar uyduruk oluyor genelde zaten. Kalitesiz ürünü alıyor. Yatağım yanında hemen priz var zaten. Hemen deneyeceğim. Şimdi bakın. Durun, şurada bunun kendi kumandası var. Bizim kumandayı da göstereyim. Böyle. Bu da bantlı yine her yeri. Ben çok korkuyorum bir şey olur falan diye. Önce şunu takacağım. Sonra prizi takacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Yani şuradan şuraya uzanmadı kesinlikle. O yüzden şimdi üçlüyü takacağım. Bekleyin. Zaten bizim üçlü de Allah'a emanet. Bakın şimdi. Bismillah. Korktum be. Şimdi şu aparatı yerleştireceğim buraya. Tam şuraya. Yanacak mı acaba? Vallahi yandı kız. Yandı arkadaşlar. Şu an aşırı mutluyum. Çünkü TikTok çekerken, YouTube videosu çekerken bu arka plan olmazsa olmaz. Burası da benim yatağım. Görüyor musunuz? Yatağımı çok seviyorum. Aynı beni yansıtıyor. Aynı ben arkadaşlar. Allah aşkına bir bakın şu odanın güzelliğine. Ben arkadaşlar şey açayım. Bir şey açmadım kaldı. Anladınız siz. O yerden açayım ben bir. Bu kadar arkadaşlar vlog. Umarım beğenmişsinizdir. Yani fazla bir şey çekmedim bugün. Yani bildiğiniz gibi ben e, bilmiyorum. Çoğunuz belki sosyal medyadan takip ediyordur. Zor zamanlar geçiriyorum. E, depresyondan çıkmaya çalışıyorum. Yaklaşık bir buçuk, iki buçuk, üç aydır falan. E, videoların aksamasının büyük bir sebeplerinden bir tanesi o açıkçası. E, ama şöyle düşünüyorum. Sonuçta ben burayı severek kullanıyorum bu YouTube sosyal medya, sosyal medya olarak YouTube'u çok severek kullanıyorum. Ve kullanmaya da devam edeceğim.
Ee, kardeşimle beraber. Ve severek yaptığım için motivasyon olacağımı düşünüyorum. Aşağıdan arkadaşlar Instagram adresimizden takip etmeyi unutmayın bizleri. Instagram'dan da arkadaşlar işte TikTok hesaplarımızdan falan da takip edebilirsiniz. Ee, istek videolarınızı isterseniz Instagram D M'den, isterseniz aşağıdan yorumlardan yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. İstek videoların hepsi gelecek arkadaşlar. Ve ee, katıla katılmayı unutmayın arkadaşlar. Oraya da videolar geliyor. Sizleri çok seviyoruz. Ee, çekmemizi istediğiniz video fikirlerini yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve böyle gerçekten e, video fikri lazım bize yani. Değişik böyle güzel, değişik video fikirleri lazım böyle. Farklı olması gerekiyor. Ve sizin için, ya bizim için sizin düşünceniz önemli. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.